Selamun aleyküm, adım Azrail.
Aleyküm selam, ben de Cebrail.
Yani görüyorsunuz, internet çekiyor da. Dur bir Turkcell'in Türk Telekom'a bakıp geliyorum. Turkcell. Allah belanı versin. Ya arkamı önümü kontrol etmem lazım. Baskın yersem büyük sıkıntı. Bu arada Natural Team'de oynuyor. Natural Team ne oğlum? Bu arada profesyonel yani, hiç inanmadım falan demeyin. Profesyonel yani, geçen gün videoda da göstermişim. Bak profesyonel. Burada profesyonelde üç bir yenmiştim. Profesyonel olmasa, acemi olsa ben ne yaparım? Yani herkes bilir. Oradan bir koy. Bu arada kadroyu değiştirdim he. Kadroda bir tık oynama yaptım. Mesela artık David Alaba yok. David Alaba'yı Alexander Arnold'a bastım. Şöyle bir kadro oluştu. Messi ile aynı. Yani Messi geldi sadece. Ama Messi de geldiği kötü oldu diyeceğim de beleş verdiler. Onun için bir şey diyemem. Yani York'i aldım mı mutlu muyum? üç tane yanında da efsane çıkarttım, mutlu muyum? Sorun bir. Bir daha sorun. Evet. Aşırı mutluyum. Kevin De Bruyne. Hadi. Oha hayvan herif. Bu arada intikam alacağız bunlardan. Bu maç intikam alacağız. Bu maç intikam alacağız. Oha oradan nasıl sıyrıldım lan? Sıyrılışa, sıyrılışa bakın bakın bak. Hop. Hop. Hoppa. Bu arada Hollanda denk geldi lan, denk gele gele. Gele gele Hollanda geldi ya. Bu arada şunun süresini azaltacağım. Vallahi uzun sürüyor. Videolarda sıkıntıya giriyorum. Edit de yapamıyorum. Ama kısa olursa yapabilirim. Neymar Junior. Şimdi Neymar vur kafayı lan. Dumfries. Xavi Simons. Memphis Depay. Mal Depay. Ben White. Ben White koş. O ne lan? Benim vurduğum yeri gördünüz ya. Ben nereye vuruyorum, adam nereye vuruyor ya. Geri sarım bakın. Edit'e uğraşırsam yani onu da yapamam maalesef. Yani müzik koyuyorum, yazı yazıyorum. Uuu, ne? Yorke'nin kafası da iyidir ha. Adam Ronaldo, Ronaldo'nun eski hali. Şuradan bir Yorke editi mi çıkarsak? Şaka yap.
Jorge! Oha lan. İntikam alıyoruz şu an. Bunları altı atmazsa... Neyse atamayız. Atamazsak da sıkıntı gireriz. Sapladık bir tane daha. Oğlum bu arada bizim bahçede hayvan gibi top oynarken bacağımı yaraladım. Hayvan hayvan gibi top oynarken. Ve bir tane video var, devamını çekeceğim mi? Hayır. Adam videosu çekmiştim de. Allah belanı vermesin. Onu nasıl yapabilirim? Messi ayağından açtı doğru ya. Ve ben de niye hızlı konuşuyorum diyecektim de. Bunlar da niye böyle hareketler yapıyor? Oğlum kafam kaşınıyor. Alexander Arnold bu arada hoş geldin takımımıza. Hem, hem takım hem de şey bir yaşına girecek he. Kanalda kanalın bir yaşına girmesine daha çok var. Ya ben bunu Ocak'ta mı ne açmıştım yani, uzun bir şey giydiğimi hatırlıyorum. Yazda da açtıysam ee, çok uzun var. Ama yazda açmadım galiba. Evet, yaz ayında açmadım. Kış gibi açtım ben. Hesap ne zaman açıldı bakılıyor mu ya? <laughs> Bakacağım bu arada. Maalesef bakacağım. Ya maalesef oğlum, bakacaksın zorla işte. Aklımda şu an Allah beni kula beni çalıyor lan. Orada hala kalemizi koruyan bir isim var. Hatta yine korudu. Yine bir selamlayalım o ismi. Ters. Ters. Oha bu nasıl ses lan? Ters. Ters. İşte gene siz söyleyeceksiniz. <laughs> Oha beş dakikada ilk yarı bitti lan. Süreyi kısmışlar biraz. Aha. Şımaracağım. Yorke gol. <laughs> Yorke saplıyor Hollanda'ya. Allahu Ekber. Yorke'ye bak. Şurada artistik çalım denedim. O oldu da gol olmadı. Ondan sonra üstünde Yorke zımba ke. Yorke Skills diye bir şey paylaştım. Bu arada cidden profesyonelde oynuyorum. Profesyonel de zor. Yani gelin siz oynayın. Ama kadrosu iyi, e, iyi kad ay, kadrosu iyi olanlar yani anlamayacak benim ne yaşadım. Benim kadrom da iyi aslında. Ankara Messi. <laughs> Ankara Messi. <laughs> Çok güzel, çok keyif verici şu Hollanda'ya. Ne oğlum? Manyak mısın sen? Şizofren miyim ben? Ne lan? <laughs> Bu arada telefonun alanı doluyor gizemli bir şekilde. Şaka yaptım, gizemli bir şekilde değil. Edit yapmaya çalışıyorum o yüzden. Manyak gibi oyun indirmişim, onları da sildim. Şimdi kontrol etmem lazım alanı. Videodan sonra. Lan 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 lan. Bir gol bile attırmayacağız sakın. Şşş. Ne oldu lan? He? Patates mi oldunuz? Patates püresi. Allah. <laughs> E bir de geri çevireceğiz çevireceğiz hareketi yapıyor ya. Şere, gerizekalı offside'ı bozmuş. Ya offside olaylarını ben çok anlamıyorum. Belki bozmamıştır da. Belki ilk baştaki bozmuştur yani, onu da bilmiyorum. Ve zehirleneceğim birazdan. Oha! Ne yapıyorsunuz? O nasıl bir ses lan? Joško, Joško Gvardiol. Neymar. Modric. Modric. Çok güzel geldin. Modric. Çalım. Kevin De Bruyne. Uçuyorum, ben de uçuyorum Kevin De Bruyne'le beraber. Telefonu bıraktım ya, sandalyede geriye doğru fırladım. Aa, ayağımı da vurdum. Bu arada her saniye için her saniye, her saniye için ne lan? Bu nasıl bir Türkçe? Her saniye benim için önemli. Çünkü hafta sonu tatilindeyiz. Bugün cuma. Önüme de bir tane arkadaşım ama beni gıcık eden bir arkadaşım geldi. Oğlum o nasıl bir orta ya? Neyse abi, adam geliyor vuruyor, ediyor, silgemi alıyor, kalemliği elliyor. Çocuğa... Neyse. Messi, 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 Messi. Messi. Allah bela. Ne oluyor lan? Tezgah lan bu.
Hata yap. Yap o hatayı. Ya yapsana. Gvardiol vur. Lan vursana. Dokun o topa. Beckenbauer. Koş. Beckenbauer'le eskiden çok gol atardım. Abi oha. Yorke indirirsin. Ken... Lan ilk golünü atsaydın bari. Gel lan buraya gel. Köpek. Messi! Bak nasıl dikiyor. Nasıl? Oğlum kasıyor lan oyun. Yapışırım senin ensene. Hayır. Hayır hayır. Baskın yedim, baskın yedim. Baskın yedim, olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Videodayken baskın yedim. Durduramıyorum. Durduramıyorum. Beckenbauer. Beko. Lan reklam yaptık Beckenbauer derken. Oh şükür yarabbim. Ben diğer maça gidiyorum. Süre kaybı yapmayalım. Ya oğlum bunu alacağız lan. Ben geldim. Bir neden olduğunu bilmiyorum da. İlaç içtim ya. Mentiata, Modric, Neymar. Yorke. Yorke seversin oraları. Yorke. Yorke sevemedi oraları. Sevmedi oraları. Hasta galiba. <laughs> Lan! Oğlum yara bandı takmışım. Yara bandı da kıtlıktan çıkmış gibi duruyor. Yara bandının kendine ait antenleri var anası. Benim ait. İçeriye orta. İndir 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 indir. Aha Messi. Menti A T. Yorke orada, Yorke gol! Diyorum Yorke'nin kafa golleri Ronaldo ile eşit. Birisi geldi zannettim. Kalp krizi geçirdim. Baba. En arkaya orta nasıl kafa vuruyor? Bir zıplıyor. Puh! <laughs> Ses çok güzel yaptım bunu. Lan kaleci açıldı. Abo!
Oha! Adam ters ayakla attı bir de bak. Hop! Yorke'den iyi bir adam <laughs> var da şu an yani. Yorke şu an çok iyi. Yorke eğer çok güzel oynarsa bizim takımın efsanesi olarak kalacak. Büyük ihtimalle öyle olacak da. Oğlum niye yedi yirmi dört touch touch touch. Ve Arsenal'e mi karşıyız? Nere, kime karşıyız lan biz? Norveç mi? Haaland'ın ayağına bir tane top getiremediler. Kafasına getirdiler. O ayağına sayılmaz. Allah'ım yarabbim, baskın yemek istemiyorum ben. Şöyle yavaş. Hayır hayır, pozisyon vermişiz. Şöyle Yorke. Lan ne yapıyorsunuz? Kalecinin yanında duracağım. Defans. Aa, bacağımda yara var benim. Bu nasıl bir şarkı ya? Neymar Junior. Josko Gvardiol. Nereye açtı? Oo, güzel yere. Messi'yi keser. E, kesemedi ama korner yaptı. İyi. Geriye düşüyordum bu arada. Modric. Otto Beckenbauer iyi atar. İyi atar, onu da tanıyoruz. Ne kadardan beri şeyde ta S yedi zamanından beri bende. Bu telefonu almadan beri bendeydi o Beckenbauer. Yani yeni değil, eski. Tatilden önce. Offside mi? Anne. Geç. Offside, offside. Bir tık geride dursaydı şu an atmıştık bir tane daha. Tutacağım onu sen. Mendieta. Ankara Messi. Messi aldı mı affetmiyor. Messi'ye bakın bak. Ankara Messi çekti, vurdu, gol. Kısa kesmek istiyorum. Hep ihtimal güzel olacak. Şu sen kimsin lan? Ben öyle birine abone olmadım.
Bu arada ciddi ciddi abone olmuşsunuzdur da yani fark etmeden bildirimlerini açmamışsınız. Jordi kim? Eee. Tamam tamam tamam. Kim olduğunu anladım ben. İzliyorum. Şimdi hatırladım. Pardon. Aa, ben maç bitti zannettim. Peki. <laughs> Devam ediyoruz. Hayvan o kadar o kadarını ben bile tutamam. Bizim bütün takım toplansa anca tutar. Lan! Ya şu Bob işe yarıyor he. Bob'u sakatlamamız lazım. Neymar. Yorke güzel gördü. Müthiş gördü. Hadi be. Guardiola da bir tane atsaydık da kaleye çıksaydı. Lan. Messi. Allah. Buraya gelmeyin bir kere ya. Messi. Allah'ım yarabbim. Telefon titredi. Telefon titreşime geçti. Mesaj geldi galiba lan.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Leo Messi. Yorke gol. Hat-trick. Hat-trick sonunda hat-trick. Sonunda. Ya gelmeyin şuraya ya. Sesiniz geliyor. Ben burada duyuyorum. Geliyorum artık. İşte ya.
After sixty-two minutes is number fourteen, Dwight Yorke.
O nasıl bir konuşma lan? After evi evi için. Bu arada spiker almıyorum ben. Spiker şeyini bilmiyorum. Çünkü uzun sürüyor. Ve boş konuşuyor, benim sesimi bastırıyor.
Substitution.
Aha. Röveşata vur. Oha! Bu böyle bir şey yapmıyordu. Yorke. Hiçbir şey, hiçbir zaman yapmamıştı o öyle hareket. Acaba ben özellikler ekledim de orada mı? Hayvan o hayvan. Lan ne yaptın? Ter Stegen ne deniyorsun? Ya şu hareketi yapıyorlar ya. Yani benim sinirim hareket ediyor. Ya bekleyin. Kendini telefonla meşgul.
Gece çekiyorum bu videoyu. Saat on bir çekiyorum. Lan ne yapıyorsunuz ya? Niye adamın önüne? Adamın önünü neden boş bırakıyorsunuz? Allah Allah ya, takım iyice ölmeye başladı. Ne istiyorsunuz lan ben? Yapmayın bir hata. Malsınız mal. Önüme düştü zannettim. Lan yeter artık. Yeter lan. Gir. Haaland'ı sakatlayacağız. Aranızdan birisi gitmeli. Ne yapıyorsun? <laughs> Dik. Yoke. Vur. Yoke vurdu, gördüm orada adam. Adam vurdu da. Aha, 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 hayır. Leo Messi. Leo Messi. Leo Messi. Messi. Allah'ım. Allah'ım ya. <laughs> Ya. Messi ne deniyor? Seni siyah söyleme artık. Söyleyemiyorum. İçimden söylesem daha iyi. Cringe oldu lan video. Cringe dolu video var. Gelin mutfakta. <laughs> Şaka şaka. Eee, bak ne yaptın sen de ya? İşine işin. Oha! Beckham. Hayvan gibi kurdu adam. Maç bitti. Bugün de bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.